Herkese selam, PES Türkiye ve PES yani kanallarına abone olup bildirimleri açan, aynı zamanda attıkları her videoya like atanlar hem 1050 coin kazanıyor hem de PlayStation 4 çekilişine hak kazanıyor.
Hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten.
Tamam, açıklama kısmına bakabilirsin. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün bir mobil videosuyla karşınızdayız. Fatih kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sonsuz teşekkürler. Bugün bir kadro kuracağız ve o kadroyla maç yapacağız ama bakalım nasıl bir kadro kuracağız. Kadro kurma serilerinin devamı için 2000 like'ı devirelim lütfen kardeşlerim. Hazır like atmak bedavayken neden destek olmuyorsunuz ki? Bir de izleyip olmayan yani bu götlüktür. Başka bir şey değildir. Haberiniz olsun. Hemen şimdi kontrol ediyorum. Kalede Oblak bilmem ne kimleri alabilirim. Şöyle bir kontrol ettim de orada yukarıda Beckenbauer'ı gördüm ha, haberiniz olsun. Şimdi 4-3-1-2 taktiği seçmiş. Siz ne seçerseniz onunla oynuyorum biliyorsunuz ki. Kalede şimdi Oliver Kahn'ı mı alsam Neuer'i alacağım. Neuer'in yerine abi o şey Navas'ı da çok fazla söyleyen oluyor. Navas'ı da yedeğe alayım hadi. Belli mi olur? Beko'yu çektim buraya. Alaba. Alaba kesinlikle alınır. En azından şey. Maldini'yi sola çekelim. Delih 99. Ya çok fazla isteyen var Delih'i ama almamı. Bir saniye bakacağım. 99'luk Delih. Batshuayi de hep pardon Batshuayi diyorum. Badiaş Batshuayi Belhanda. Arkadaşlar Türkiye'ye yıldız geldiği için doğal olarak ismi ona kayıyor aklımız. Badiashile alacağım hadi Badiashil'i. Ama çok fazla düşüşte geliyor. Niye bilmiyorum. Bendeyken öyleydi. Cafu'yu aldım. Arnold var 97. Arnold. Alaba'yı orada şey yapacağım. Oranın jokeri olacak arkadaşlar. Patrick Vieira'yı çektim. Guardiola var. Pirlo var. Bana şöyle bir go adamı lazım. Camavinga. Camavinga'yı alalım. Foden. Pogba. Pogba. Pogba her türlü. Bir tane daha bir orta saha adamı almam lazım. Ronaldinho'yu çektim buraya. Giggs de var. Giggs Go da oynuyor. Giggs'i şöyle bir alalım yedeğe. Onun dışında kim var? Goretzka da iş yapacaktır. Foden. Aa, bu Suzo Boş, Bosi, Joshi. Bunu tam bilmiyorum. Ndidi de ama Ndidi tamam, neyse geçelim. Messi, Van der Vaart, Rivaldo. Messi'yi en azından yedeklere yazmam gerekiyor. Onun dışında şimdi Mason Mount var. Mount Go oynayabiliyor muydu? Go da oynayabiliyor Mount. O zaman Mount'u şöyle bir yedekleyelim. İnşallah forvet hattı iyidir. Musiala var. Ronaldo'yu aldım. Başka kimler var bakıyoruz. Ansu Fati, Dembele. Oo çok iyi oldu. Messi'yi alamadık. Sebebi şu. Burada Messi var çünkü.
Bunu hemen buraya çektim. Coman. Bir tane daha bir forvet çıksa bana yeter. Del Piero, Rummenigge iş yapar. Michael Owen iş yapar ama bir de burada Mbappe var. Yüzlük Mbappe. Yüzlük Haaland var. Şimdi bir dakika. Rummenigge, Giggs, Messi oraya evet. Mbappe, Owen, Giggs. Evet, böyle yapacağım. Bu Joker olacak. Delih ve Arnold'dan biri düşüşte gelmez diye düşünüyorum. Giggs'i de Camavinga ve Pogba ile yedekledim. Yani aslında birazcık riskli bir takım kurduk ama takım gücümüz 4766 oldu. Bu arada menajer de Kanto. Kanto'yu zaten biliyorsunuz. Klasik bir menajer. Yani birçok kişinin zaten oyunda kullandığı bir menajer. Standart kısma giriyoruz. Son maçımızda hemen de hesabı sahiplendim. Son maçımızda Fatih kazanmış. İnşallah biz de devamını getireceğiz. Bakalım kaç puanı var, çok merak ediyorum. Ve birazdan 1249 puanı var. Bu arada Trabzonsporluymuş. Hazır konusu açılmışken Trabzonspor'da bir tebrik etmek lazım. Ben bu videoyu çektiğim sürede 2'de 2 yapmışlardı. Büyük ihtimal zaten 3'te 3 olmadan ya da 3. maçı yapmadan ben bu videoyu yapmış olurum. İyi gidiyorlar ve maçları da çok keyifli. Sivas'la oynadıkları maç çok çok güzeldi ve keyifliydi. İnşallah hep böyle maçlar izleriz. Bakıyoruz. Ha, bu hep oluyor ya. Kaleci bak Navas da düşüşte gelmiş. Ronaldinho, Owen, Mbappe, Cristiano Ronaldo, Rummenigge ben. Kral ben Mbappe'yi alacağım ya. Mbappe'yi alacağım. Bunu da SF yapacağım. Bir rakibi de kontrol edelim. Rakipte de toplam 3 tane ikon var. Beşli defans oynuyor. Beşli defans birazcık streslidir bizim için. İyi oynayan ve özellikle iyi bir koordine edilmiş beşli defans sistemi sizi zor durumda bırakabiliyor. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. 2000 like bak. Kim? Muhammed, like atmamışsın kardeşim. Neden? Neden atmadığını bana söyler misin? Lütfen bana söyler misin ya? Yoruma yazar mısın kardeşim ya? Bak Hüseyin de atmamış, Muhammed de. Ya neden yapıyorsunuz bunu ya? Haydi bismillah diyoruz. Vışt vışt yaptım şöyle. Gözlerimdeki perdeyi aldım. Attım. Şimdi tekrardan içeriye baktı. Attı pasını. Verdim. Bir pas daha. Pogba. O bug'ı kullanamadık. Santra bug'ını kullanamadık. Beko çok güzel indirdi. Harikasın. Şimdi Pogba. Ronaldinho araya. Messi'ye gelmedi. Roberto Carlos. Çok soğukkanlı. Çok soğukkanlı Carlos. Oğlum gözümde. Aha. Aldım. Foul değil değil mi? Haklısın. Pogba. Pogba pasını verdi. Orada Messi. Messi pas. Şimdi Patrick Vieira. Güzel gördü. Hayır.
Bu çok kötü oldu ya. Bu çok kötü oldu. Patrick Vieira pas. Offside. Attım. Pogba. Ver yavrum. Süpersin. Camavinga ortaya. Şimdi Patrick Vieira'da top. Harikasın. Attım. Camavinga pas. İçeriye girdi. Pasını verdi. Bir pas daha. Mbappe. Kaleci son anda korner. Etkili başladık. Haydi bismillah diyoruz. Ya bu kalecilerin bu derdi nedir arkadaş? Ronaldinho. Hakikaten bu derdi nedir ya? Kısa köşe vuruşu. Attım. Maldini. Bir korner daha. Organization. Organization hemen. Topun başında tekrardan kaleci olacak. Duran top değiştirden Ronaldinho'yu seçtim. Tekrardan bir kısa köşe vuruşu izleyebiliriz. Şimdi dışarı verir gibi yapacağım, vermeyeceğim. Attım. Ronaldinho! Ananı avradını. Etkili bir pozisyondu Ronaldinho'dan. Devam. Maça etkili başladık ama bu tabi golle sonuçlanmadığı için bir boka yaramıyor arkadaşlar. Cancelo ortaya döner. Alamadım ama şimdi aldım. Baktık. Attım pasımı. Messi köşeyi çok... Ya şu Messi abi, ikonik moment Messi. Bu sadece bu video için değil ha. Ya pas atamıyor ya. Tuhaf bir şey. Güzel çıktı. Beckham. Aldık. Verdik. Deli. Çok güzelsin Maldini. Pasını verdi şimdi Camavinga. Camavinga, eğer bizi yakanın kim olduğunu öğrenmek istiyorsanız bu Camavinga'ydı. Patrick Vieira. Pas. Arnold. Çok güzel gördü. Ronaldinho. Bir pas. İstediğimiz yere veremedik. Patrick Vieira. Patrick koşuyor. Girmez girmez. Çok güzel çalım lan. Offside. Ya bak hakem önceden ver. Zaman geçiyor anasını satayım. Açık offside ya. VAR'a gitmene gerek yok. Yani kaldır yani bayrağını da. Bak şimdi şöyle başlayacağım. Neuer'de düşüşte geldiği için dikkat etmemiz lazım. Pogba. Patrick Vieira iyi gördü. Şimdi geçmedi ama top yine bizde olabilir mi? Ronaldinho aldı. Biraz zor oldu ama aldı. Verdim pasımı da. Çok güzelsin. Ara top. At artık Pogba. Neyi bekliyorsun ki ya? Ha? Ulan sana güvenip o kadar adam var. Seni alıyoruz oyuna.
Pas. Çıkardım. Müdahale. Teşekkürler. Teşekkürler Neuer. Yani bok var çünkü kayıyorsun. Hani kimse yok. Vursan gidecek ama kayıyorsun çünkü beyinsiz oyunun hatası. Beckenbauer. Pas. Ortaya. Patrick Vieira. Güzel gördü. Araya Messi gidiyor. Messi. Messi. Kayarak vurması gerekiyordu. İlk yarı 0-0. Yenik duruma da düşebilirdik. Önde de bitirebilirdik. Öyle bir maç oldu ilk yarıda. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Romario. Beckham. Roberto Carlos. İçinden geçti, içinden. İçinden. Arkadaşlar bu beğendiğiniz delik bu mu ya? Bu mu arkadaş yani delik? Pasını verdi. Camavinga güzel gördü. Orada Mbappe var. Mbappe. Mbappe gidiyor. Pas. Araya tekrardan. Mbappe içimde kaldı lan. Yemin ederim içimde kaldı ya. Kapatıyoruz. Evet. Aldık, süpersin. Verdim. Pas. Hadi lan hadi. Attım. Tekrardan. İçeride boşluk. Verdim pasımı. Ronaldinho'ya o kadar kötü bir pas ki. Ryan Giggs'i alacağım oraya. Yani Messi de kusura bakma da bir bokta oynamadı yani. Kusura bakmasın, kızmasın bana çıkarıyorum diye. Bir bokta oynayamadı yani Messi. Bas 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 bas. Patrick Vieira. Pas aldık Rummenigge ile. Pasımızı verdik. Aldık. Bence ucuz yırttık ha. Çok güzel. Ah ah. Ya artık biriniz alsanız bir tane Maldini. Affedersin, karıdan mı geldin şimdi konuşturacaksın beni ya. Bu ne ya? Attık. Verdik. Giggs baktı ki takım arkadaşlarından bir şey yok. Direkt kendi ver kaç. Aha. Haaland. Vur lan. Oğlum vur. İndir indir indir. Harikasın be. Camavinga. Çok güzelsin. Giggs. Senin... <clears throat> Son 15 dakika 0-0. Son 15 dakika. Ya bu rol çalmaların ne senin kardeşim ya.
Giggs. Giggs. Üstten out. Ryan Giggs. Etkili pozisyondu. Son 15 dakika. Hadi bir tane pozisyon çıkacak ya. İnanıyorum yani. Maldini. Camavinga aldı. Pasını verdi. Patrick Vieira iyi gördü. Giggs. Pas geçmedi. Cancelo aldı. Bas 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 bas. Aldım. Pasımı da verdim. Haaland. Tekrardan basıyoruz. Carlos uzun gönderdi. Deli uzaklaştırdı. Top bizde. Patrick Vieira. Araya. Şimdi bir pas. Ya oğlum artık yüzünüzü dönüp pas verin lan. Çekil önümden lan, çekil. Haaland. Ara top geçmedi. Kapat. Aman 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 aman. Aman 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 tü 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 aman aman tü tü tü. Alın artık, alın lan, alın lan. 90 oldu. Uzaklaştıracağız. Vur gitsin be, vur gitsin. Vur gitsin ya. Arkadaşlar berabere. Elimizden geleni yaptık. Ve ya çok da pozisyon vermedik ama bir tane boş kaleye kaçırdı. O da Neuer'in boku. 2 puan almış olduk. Fatih'e en azından eksi puanda kapatmadık. Güzel, keyifli maçtı. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.